Selam millet, ben Talha. Videoya geçmeden önce hemen bir site tanıtacağım. Diğer videolarımda olduğu gibi işte hani oyunlar ucuz nokta com sitesi. Açıklama kısmından girebilirsiniz. Ee, buraya girip satın al dedikten sonra e, buraları dolduruyorsunuz. Sonra o sizi yönlendiriyor. Bir de aşağıda böyle bir canlı destek bölümü var. Ee, bunu da hani buradan girip mesela işte hani e, bu şekilde şey yapabilirsiniz. Soru falan soruyorsun, e, sorarsanız direkt cevap veriyorlar zaten, konuşamadım, <laughs> kusura bakmayın. Hadi videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, intro yapacağız. Hani, e, ilk eğitim videosu olacak bu. E, bir arkadaş istedi, hani yani buralarda bir yerde çıkar zaten, koyarım e, adını. <laughs> Neyse, e, kanalda bu arada açıklama kısmında falan olacak. E, abone olmayı unutmayın ona da. E, bir yani e, Panzoid'de intro yapımını göster falan dedi. Ben de e, tamam işte, ne, güzel video fikri falan dedim. O yüzden e, videosunu çekeceğim. E, bu arada Panzoid'in de linki e, açıklama kısmında var. Oradan da e, gelip e, yaptıklarımı yaparak siz de intro sahibi olabilirsiniz. Her neyse. Hemen e, geçelim şöyle videoya. Şöyle bir güzel intro var. Az önce bakmıştım ben. E, telifsizdir <laughs> inşallah. Hemen şöyle bir açalım hemen. <clears throat> Gördüğünüz üzere böyle bir şey zaten. Hani, e, mesela hani, e, buradan geliyorsunuz, hani panzoid nokta com'a girdikten sonra, hatta şöyle geri geleyim. Clip Maker'a tıklıyorsunuz bir kere. Burada zaten e, veriyor size bayağı. Bir dakika dur. Öyle değil, bir dakika. Şöyle geri gelelim. Ha bir dakika. E, şuradan aşağıya gelip More Creations dediğinizde tekrar e, geliyor böyle bir işte. E, buraya tıklıyorsunuz. Open in Clip Maker diyorsunuz. Eğer birden fazla yapacaksınız buralara gelip de yapabilirsiniz. E, işte hani az önce izlediğimiz video zaten bu. E, daha sonra hiçbir şeye dokunmadan bu e, Objects kısmına geliyorsunuz. Yanında text olanları mesela hani ne koymak istiyorsanız e, o şekilde yapıyorsunuz. Ben e, yapıyorsunuz, <laughs> konuşamadım, kusura bakmayın. E, kopyala yapıştırla koyuyorum ben şu anda. İsterseniz teker teker de yazabilirsiniz. Daha sonra izleyelim, tek, izleyelim tekrar. <laughs> Gördüğünüz üzere hani e, yazı değişti sadece ama e, hani intro sahibi olabilirsiniz bu şekilde. Daha sonra buradan indirme download kısmına geliyorsunuz. E, start video render dediğinizde burası başlıyor. E, bu bittiğinde zaten e, mesela buraya girip e, M K V to M P dört yazdığınızda buraya giriyorsunuz tekrar. E, burada convertio nokta co sitesi var. Buraya giriyorsunuz, dosyaları seçin diyorsunuz. Daha sonra oradan e, şey yapıyorsunuz, işte seçiyorsunuz dosyayı, dönüştür falan deyip e, M P dörde dönüştürebilirsiniz. E, hani video bitince editleyip hani bununla beraber atacağım. E, bu arada video ile hani introyu nasıl birleştirdiğinizi falan hani onu da soracak olursanız onu da e, videosu gelecek ileride, takipte kalın. E, abone olmadıysanız olmayı unutmayın. E, ve işinize yaradıysa e, video like atmayı unutmayın. Bay bay.